Bakın bugün sanıyorum ya da bugün değil, dün de olabilir, I M F Başkanı bir açıklama yaptı. Bu süreç, yani e, Messenger R N A'larla başlayan süreç tamamıyla sağlıkla ilgisi yok diyor. Ekonomiktir diyor. Ekonomik bir politik sonuçtur bu diyor. Şimdi bunu I M F Başkanı söylüyor. E ne desin başka? Yani diyor ki bu süreçte insan organizması değiştirilecektir, ekonomiler değiştirilecektir. Bütün sistem dijitalleşecektir. Ve artık küresel ısınmayla birlikte ne varsa dünyada elektriğe bağlanacaktır diyor. Şimdi biz şunu kurmuyoruz. Elektriğe bağlanan her şeyin sahibi bellidir. Elektrik kime aitse dünyadaki insanların da, bütün nesnelerin de, nesnelerin internetinin de hepsinin sahibi elektriği elinde tutandır. Yani artık petrol, odun, ormanlar o yüzden gidiyor. Petrol de kullanılmayacaktır diyor. Yani bunlar yasaklayacaklardır diyor. Trump bu yüzden gitti. Biden, alacakaranlık Biden bu yüzden geldi. Bu süreç A'dan Z'ye bütün alfabeyi değiştirecektir diyor. Bunu I M F Başkanı söylüyor. Yoksa Messenger R N A'larla ne ilgisi var politikanın ekonominin? Var. Ekonomi çökertiliyor. Yani şunu diyor. Alışa geldiğiniz bütün birimler, devlet birimleri, S T K'lar, özel sektör değişecektir. Artık eski dünya düzeni devam etmeyecektir. Yeni dünya düzeni gelecektir.